Herkese ve hiç kimseye merhaba. Umarım ve inşallah iyisinizdir. 2022 yılında okuduğum kitaplar üzerine konuşmaya devam ediyorum. Bu serinin 3. videosu olarak karşınızda. Birinci videoda edebiyat alanında 2022'de okuduğum en iyi kitapların listesini yapmıştım. İkinci videoda ise felsefe, din, bilimsel kitaplarla ilgili bir liste üzerinde konuşmuştum. Bu sefer de belki tepki çekebileceğim, belki onaylanacağım bir listeyle karşınızdayım. 2022'de okuduğum en vasat kitaplar, en abartılmış kitaplar, overrated kitaplar, olmamış kitaplar üzerine konuşacağım. Ama bir konuda anlaşmamız gerekiyor. O da şu, burada ben tamamen şahsi fikirlerimi ortaya koyacağım. İfade özgürlüğü bence insanın en büyük özgürlük alanıdır. Ben 2022'de elime geçmiş, okuduğum, dinlediğim ve gerçekten olmamış dediğim, ya aslında yazar iyi başlamış da becerememiş dediğim ya da baştan sona berbat olduğunu düşündüğüm ya da yahu adam iyi bir şeyler yapmaya çalışmış ama ortaya çıkan şey pek de güzel olmamış dediğim kitapları derledim. Yaklaşık bir düzine kitap, 12 kitaptan bahsetmeyi düşünüyorum ve başlıyorum. 2022 yılında okuduğum ve gerçekten vasat olduğunu düşündüğüm veyahut yazar böyle yapmamalıydı, başka bir tavır sergilemeli diye düşündüğüm ilk kitap, çok da sevilen, çok bilinen bir yazarın hem de çok sevilen bir kitabı. O da Ayfer Tunç'un Bir Deliler Evi'nin Yalan Yanlış Anlatılan Kısa Tarihi. Bu epey uzun isimli, hatta kendisi bir roman uzunluğunda olan kitabı başladım. 10 sayfa, 20 sayfa, 30 sayfa, 40 sayfa. Aslında başlarda ilginç gelmeye geldi. Ama ardından baktım, yahu hep aynı şey anlatılıyor. Hep aynı yere dönüyoruz. Bildiğiniz mahalle dedikodusundan öteye geçmeyen kitaplara dönüşmüş. Ben de bu kitabı olmamış kitaplar listesinin en başına yazıyorum. Biliyorum seveni çok, sayanı çok. Ayfer Tunç'un da bu kitabında epey seveni var. Ama aramızda kalsın ya da herkese duyurun, epey de sevmeyeni var. Onlardan biri de benim. Bu senenin olmamış kitaplarının birincisi budur. Bir Deliler Evi'nin Yalan Yanlış Anlatılan Kısa Tarihi. Efendim ikinci kitabımız aslında Gece Yarısı Çocukları kitabını okuduğumda yahu bu adam ne yazmışsa bir bakayım dediğim Salman Rushdie'nin Utanç adlı kitabı. Yazar bir şeyler düşünmüş. Aslında ilginç, parlak fikirleri de var. Bazı bölümlerde, satırlarda o parlaklığı, o güzelliği görüyorsunuz. Ama sonunda dönüp dolaşıp kitabı bitirdiğinizde, yarıladığınızda yahu ben ne okuyorum, neler oluyor burada dediğim bir kitap. Güya Afganistan'ın tarihini anlatmaya çalışmış. İşte biraz Afganistan, biraz Pakistan, biraz Hindistan, neyse artık ama olmamış be kardeşim. Gece Yarısı Çocukları kitabının üzerine hiç gitmedi. Bu kitapta olmamış kitaplar listesinde yerini aldı.
2022 yılının olmamış kitaplar listesindeki kanalda bir videosu da mevcut olan Alper Canıgüz'ün Oğullar ve Rencide Ruhlar kitabı da var. Evet, farkındayım. Kitabın seveni sayanı çok. Kitabın fanları var. Ancak ben kitabı çok başarılı bulmadım. Abartıldığını düşünüyorum. En azından overrated kavramını kullanmak istiyorum. Bu hak etmediği bir ün kazanmış bir kitap. Biraz bizim memleket koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi deme münasebetiyle kitaba bir ünvan verilmiş, bir seviye verilmiş. Ama ben kitabı beğenmedim. Neden? Çünkü baş kahramana inanmadım. 5 yaşındaki bu dahi çocuğun dahiliğine de inanmadım. Onun anlatımına da inanmadım ki bu konuda yazılmış çok iyi kitaplar mevcut. Evet, yılın olmamış kitaplarından biri, vasat kitaplarından biri, Moya'nın yazdığı Tiksinti kitabı. Birçok yerde bu kitabın epey övüldüğünü görüyorum. Övülecek hiçbir şey yok. Baştan sona tamamen bir art niyet, bir kötü niyet kitabı gibi veyahut ne diyelim, kendi sorunlarını çözememiş bir insanın psikolojisini anlatıyor. Evet, Thomas Bernhard'ın etkisi var kitapta ki yazar da onu iddia ediyor. Ama kardeşim, Thomas Bernhard'ı çok mu seviyoruz? Her şeye rağmen Thomas Bernhard birinci sınıf bir yazardı. Ama bu arkadaş Thomas Bernhard'a öykünen ve birinci sınıf olamayan bir yazar olarak kalacak. El Salvador'da neler oluyor efendim diye düşünürseniz Tiksinti adlı kitaba bakabilirsiniz. Ama sevmedim kardeşim bu kitabı. Zorlama. İyi değil. Evet, bir Türkçe kitap, ana dili Türkçe olan bir kitapla devam edeceğim. Farkındayım. Tehlikeli sularda yüzüyorum. Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabı. Bırakın kötü bir kitap olmayı, Sabahattin Ali'nin yazdığı en vasat, en kötü kitap olarak benim okuma kayıtlarıma geçti. İçimizdeki Şeytan iyi düşünülmüş, kötü yazılmış bir kitap. Bununla ilgili minik bir video yapmıştım. Hatta dedim ki kitabın içeriği üzerine konuşmaya gerek bile yok demiştim. Aynı fikirdeyim. Olmamış kardeşim. İyi kitap değil. Evet, dünyanın en çok satan yazarlar listesinin en başında Paulo Coelho geliyor. Bu Latin arkadaşımızın yazdığı her kitap ekmek peynir gibi satılır. İşte bunu gören yayıncı ve bunu gören Paulo Coelho, bu uyanıklar güruhu, Işığın Savaşçısının el kitabı, işte onun Latin Amerika'da yazdığı aslında yerel yazıların toplanmış bir versiyonu, bir anlatı, güya bir kişisel gelişim kitabı, güya bir moral motivasyon kitabı ama her kişisel gelişim kitabı gibi veyahut çoğu kişisel gelişim kitabı gibi ve her ya da çoğu moral motivasyon kitabı gibi çok berbat bir kitap. Hiç sevmedim. Hiç kimseye de önermiyorum. Ancak yine de herkesin istediği kitabı okuma özgürlüğü var. Buna da diyecek lafım yok. Ama kardeşim, yani Paulo Coelho yolunu bulmuşsun be kardeşim. Yani Yani alışveriş listesi yapsan satıyor bu memlekette. Helal olsun sana. Tebrik ederim. Böyle devam et. Yolunacak kaz, avlanacak ördek çok. Tabii ki Türk Edebiyatı'nın da en çok satan yazarlarından biri bizim listemizde. Zülfü Livaneli, Kaplanın Sırtında. İkinci Abdülhamid'i anlatıyor Zülfü Livaneli. Güçlü ve etkili kalemiyle anlatıyor. Ama ortada ne güç var, ne etki var, ne de roman var. Ne yazık ki biraz ağır konuşmak zorundayım. Ama bu konuyla ilgili mütevazi bir video bıraktığım kanalda var. Yani Zülfü Livaneli, Serenat dışında hemen hiçbir kitabını beğenmediğim, sevmediğim, hele dilini hiç iyi bulmadığım, hiçbir ustalık görmediğim bir yazar. Serenat'ı yazmasaydı daha ağır konuşurdum. Ama ortada iyi bir ürün var. Ama bu yıl çıktı Kaplanın Sırtında kitap ayrıca ve bu yılın listedeki en vasat kitaplarından biri olarak karşımızda. Efendim madem öyle Türk Edebiyatı'ndan devam edelim. Hasan Ali Toptaş'ın bu sene iki kitabını okudum. Birini 2022 yılında okudum. En iyi kitaplar listesinde anlattım. Beni Kör Kuyular'da. Bir kitabında hiç beğenmedim. Kuşlar Yasına Gider. Vallahi kuşlar nereye gidiyor bilmiyorum ama şu kitap bana gelmeseydi daha iyi olurdu. Yani 10 sayfada, 20 sayfada, 25 sayfada anlatacağım mevzuyu. Yani yay yay sündür sündür 250-300 sayfa anlat. Aferin Hasan Ali Toptaş, sen de böyle devam et. Yani memlekette tek akıllı Paulo Coelho değilmiş bu dünya memleketinde. Hasan Ali Toptaş yeteri kadar akıllıymış. Böyle romantik hareketlerle, böyle baba sevgileriyle, baba acılarıyla bizi vurmaya çalışıyorsun. Gözümden kaçmıyor Hasan Ali Toptaş. Haberin olsun. Hasan Ali Toptaş'tan bahsettim ve Hasan Ali Toptaş'tan bahsedince, Kuşlar Yasına Gider'den bahsedince yine bir baba kitabı olan Kemal Varol'un Aşıklar Bayramı. Bu kitap Kuşlar Yasına Gider'den biraz daha iyi olmakla birlikte vasat ve vasatın biraz üstü, ancak bu kitap yine de abartılmış kitaplar kontenjanından listemize girdi. Biliyorsunuz bir de bu sene filmi çıktı. Aşıklar Bayramı olmamış bir kitap olarak karşımızda, ya da yazar bu kadarını yazabiliyor, onu da bilemem. Ancak sevmedim kardeşim bu kitabı, sevmeyeceğim kardeşim bu kitabı, sevemeyeceğim kardeşim bu kitabı. Bu sene Fransız Teğmen'in Kadını adlı muhteşem bir roman okudum. Bu romanın yazarı John Fowles. Sonra John Fowles'ın diğer kitaplarına bakmaya çalıştım. Büyücü kitabını okumaya çalıştım. Ama kitap 100-150. sayfadan sonra beni hiç sarmamaya başladı.
Bence yılın en iyi düşünülmüş, okuduğum kitap arasında en iyi düşünülmüş ama yazar sonunda çok zor bir şey kalkıştığı için çok da başarılı olamamış kitabı. Çok ünlü, çok sevilen bir kitap, çok abartılan da bir kitap, epey çaplı da bir kitaptan bahsediyoruz. 600-700 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Keşke John Fowles şansını bu kadar zorlamasaydı. Aslında başladığı yer iyi gidiyordu ama olmadı, tökezledi, bence yuvarlandı gitti. Zeppelin diye bir kitap okudum ki fena hikayeler yoktu içinde. Ancak bu kitap 2010'lu yıllardan sonra yazılmış dünya edebiyatının en orijinal kitaplarından biri olarak kabul ediliyordu. Yani sizin orijinallik tanımınızı ne bilmiyorum ama benim orijinallik tanıma pek de uygun olmadı. Yahu ben illa bir şey çok orijinal olsun diye okumuyorum. İlla bir farklılık olsun diye okumuyorum. İyi bir şeyse okuyorum. Yani kitap zorlanmış zorlanmış. Birkaç iyi denebilecek hikaye dışında çok vasat, çok kadınsı diyeceğim. Yani o kadın bedeninin gölgesinden kurtulamamış bir kitapla karşı karşıya kaldım. Hoşuma da gitmedi o yüzden ve o yüzden bu listeye bu kitabı da almış oldum. Ve bu yılın son vasat, abartılmış kitabı Lev Tolstoy'un yazdığı İtiraflarım adlı kitap. Onun inanç yolculuğunu anlatıyor. Ben de oturdum, üşenmedim. Bu kitap üzerine onlarca dakikalık bir video yaptım. Kitabı baştan sona anlatmaya çalıştım, eleştirilerimi söyledim ve dedim ki bu kitap entelektüel bir fiyaskodur. Yahu sen Anna Karenina yaz, sonra da böyle filozof triplerine girip İtiraflarım diye kitap yaz. İlla edebiyatçıdan filozof nasıl olur diyorsanız Mark Twain'in İnsan Nedir? What is Man kitabına bakabilirsiniz. Ama bu listeye girmeyi sonuna kadar hak etmiş bir kitap. Tolstoy'un İtiraflarım kitabı. Aman Tolstoy'cum, keşke itiraf etmeyeydin. Biz de senin aslında o yerlere göklere sığdırılamaz entelektüelliğinin çok da büyük bir mesele olmadığını görmemiş olurduk. Evet, Tolstoy muhteşem bir yazardır. Çok büyük yazardır ama ne kadar büyük entelektüeldir büyük bir tartışma konusu. Bunu bu kitap okuyarak da anlayabilirsiniz bence. Evet, bütün riskleri göze aldım. Belki bazılarınızın çok sevdiği kitaplar var içinde. Belki evet aynı fikirdeyim, bence de bu kitap olmamış dediğiniz kitaplar var. Ya da okumadım ama sen abartıyor olabilirsiniz diyebilirsiniz. Veya ya ben okumuştum bir şey hissetmedim öyle kötü falan. Sen nereden çıkardın bunları diyebilirsiniz. Burada her kitap üzerine onlarca dakika konuşmamalıyım. Vaktinizi de almamalıyım. Bu doğru bir şey olmaz. Ama diğer iki videoda yaptığım gibi, en iyi kitaplar videolarında yaptığım gibi burada da yılın en olmamış kitabını, en vasat kitabını, en abartılmış kitabını, kötü demeyeyim kalbini kırmayalım, kitabını seçiyoruz efendim. Yılın en olmamış kitabı Zülfü Livaneli'nin yazdığı Kaplanın Sırtında. Keşke o kaplanın sırtına çıkmayı vereydin. Düşmüşsün aşağı Zülfü Livaneli. Olmamış kardeşim. Olmamış bir kitap. Memlekette çok büyük yazarlar yetişti. Çok iyi yazarlar yetişti. Ancak bu kadar ünlenip, bu kadar abartılıp, ya bu kadar kötüsünü yazmaya hakkınız yok Zülfü Livaneli. İnsan 5 yıl oturup düşünüp yazıp bunu mu yazar kardeşim? Tamam, birinci sınıf bir yazar olduğunu hiç düşünmedim Zülfü Livaneli'nin. Ama 5 yıl çalışıp uğraşıp da bunu yazdığında bizim de onu eleştirme hakkımız var. İşte böyle 2022'de okuduğum kitaplar, en vasat kitaplar, abartılmış kitaplar, overrated kitaplar ve hatta kötü kitaplar, hayal kırıklıkları hakkında kısa bir video olsun efendim. Benim de elimden gelen bu. Ne demişti Yunus? Ustamızın adı Hıdır, elimizden de gelen budur. Teşekkürler. Teşekkürlerinizi beklerim, desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar, saygılar. Görüşürüz.